Disiplin lazım.
Disiplin mi?
Sana biraz sorumluluk almayı öğretmem lazım. Sakın kaçayım deme. Ne yapacaksın? Gidecek misin? Söylesene. Park Seong seninle haberleşti mi?
Hayır.
Peki.
Yılın ilk yarısıyla karşılaştırırsak lüks ürün satışlarımızda artış gözleniyor. Özellikle Lirical'in ikinci çeyrekteki temsilci ürünü olan Parfüm No 1'in işletme marjı yaklaşık %50 arttı.
Seni seviyorum.
Ben de seni.
Benimle evlenirsen 200 yaşına kadar yaşamak istiyorum. 201 olunca gidebilirsin.
Biliyor musun? Bazen düşünüyorum. Şohun olmasaydı ne olurdu? Mahvolurdum. Öyle değil mi?
Öyle bir şey olmayacak. Ne olursa olsun ben hep yanında olacağım. Gitmene izin vermeyeceğim.
Park Seon'dan hala bir haber yok mu?
Yok.
Peki ya genel müdürüm? Sen iyi misin?
Olmaya çalışıyorum.
Duyduğuma göre Seon Busan'daymış. Bence gidip onu bulmalısın.
Asistan,
Efendim?
Küçük Deniz Kızı masalı nasıl bitiyordu?
Deniz kızı prensi kurtarıyor, sonra balondan bir şeyler çıkıyor. Galiba öyleydi.
Su balonu mu?
Gelecek için planların nedir?
Masalın sonunu değiştireceğim. Masalın sonunu değiştireceğim. Aa, Soy, otel fırınına gidelim mi? Sünger kek sever misin?
<clears throat> Ne biçim adı varmış öyle?
Teşekkür ederim. Soydu. Çok teşekkür ederim. Aa, bu arada bir dahakine genel müdür yerine başka bir şey diyebilirsin. Mesela abiye ne dersin? Sakin ol, sakin.
Abi, abi.
Evet kardeşim, işte böyle.
Abim.
Hmm. Hala yemek yapmayı beceremiyorsun. Öyle görünüyor.
Çünkü sana benziyorum.
<laughs> Cevabın bu mu?
Evet.
Şöyle.
Öncelikle kendimden daha çok sevdiğim biri var anne. Birlikte yemek yediğim, işe birlikte geldiğim, sandığımdan çok daha iyi biriydi. Şiirden öte bir şeydi.
Ciddi misin? Pişman olmayacağından emin misin?
Eminim.
Ne yapıyorsun?
Özür dilemek istemiştim.
Tamam.
Özür dilerim.
Seni bir daha görmek istemiyorum demiştim.
Bunu seversin belki.
Daha önce sana sünger kek almak istemiştim. Değil mi?
Tek istediğim seni görmekti.
Ne demek istiyorsun? Beni mi?
Beksoy bunu daha iyi bilir.
Lütfen gitme. Hayatının geri kalanını özür dileyerek geçirmene izin veriyorum.
Affedersiniz.
Merhaba. Ben yan komşunuzum. Adım Lynch Ohun. Mochi sever misiniz? Taşınırken yemek için bolca mochi almıştım da.
Genel müdür neden burada?
Artık genel müdür değilim. İstifa ettim.
Öyle mi?
Küçük deniz kızı denize geri dönmem lazım demiş. Peki bu durumda ben ne yapmalıyım?
Genel müdürüm.
Nasılsın bakalım? Ben yokken daha da bir güzelleşmişsin. Ha bu arada yüzük çok yakışmış.
Geri dönmeyeceğinden emin misin?
Hı hı. Ömrüm boyunca hayatımın kalanını seninle birlikte geçireceğim. O günleri görelim mi? Bak sen.